Açılışımızı Galatasaray'la yapacağız dedik. Sarı kırmızılı takım Kasımpaşa karşısında zorlansa da 2-1 kazanmayı başardı. Son dakikalarda gelen penaltı golüyle yine bir karlı maçta Galatasaray galibiyete uzandı. Juventus ve Akhisar mücadeleleri Galatasaray'ın son yıllardaki önemli karşılaşmaları arasında bir Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkardı Galatasaray'ı. Juventus maçı, Akhisar maçı, Mitroğlu'nun golü belki devamında şampiyonluğu getirdi. Bugün de yine bir karlı maç, yine bir son dakika golü, yine kazanan Galatasaray. Nasıl buldun sarı kırmızılı takımı bugün?
Tabii rotasyon hepimizi şaşırttı. Yani bu kadar bu denli rotasyon herhalde hiç kimse beklemiyordu. Bir ya da iki bekliyorduk ama saha, zemin şartları, ben inanıyorum ki dünkü maçın son taktik idmanına göre bugünkü o zemin, hava şartları Fatih Hoca'yı böyle bir rotasyona yöneltti. Dün akşamki kafasındaki 11 ile bu 11'in arasında ben çok fark olduğunu düşünüyorum. Yani 3-4 tane aynı anda bu kadar rotasyon beklemiyordu. Burada tecrübeli oyuncuları tabii ki. Mesela Kerem Aktürkoğlu'nun daha önceki haftalarda oynamayıp bu hafta 11'de başlamasını şöyle bir bakalım. Geçen sene Erzincan iklim olarak baktığın zaman bugünkü havanın çok daha üzerinde maçlar yapmış bir futbolcudan bahsediyoruz.
Evet.
Emre Kılıç belki de bugün dinlendirecekti ama baktığın zaman Sivas, geçen sene o Sivas'ın iklimi, Sivas'ın hava şartları, zemini burada biraz daha tecrübeye dayanaraktan kazanacak bu zemini bilen oyunculara göre,
Sivas.
Yaşanmışlıkların ön planda olduğu.
yaşanmışlıklara göre.
Norveçli Martin Linnes.
Norveçli Martin Linnes keza aynı şekilde iki tane önemli bekinin, sol bekin olmamasına rağmen Etebo bana göre sahanın en iyisiydi.
Etebo. Maçın yıldızı herhalde değil mi?
En iyisiydi. Ben maçın en iyisi Etebo, en kötüsü Ömer Bayram olarak başta sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Ömer Bayram herhalde hiç kimse beğenmemiştir bugün.
Ben <laughs> herkes döndü.
Beğendin mi?
Ben kötü olduğunu düşünmedim ya. Yani
Sahanın tartışmasız en kötüsüydü. Ama sen tabii ki bakış açın saygı duyuyorum ama genele yayarsak kimdi sahanın?
öyle mi?
Babel'le Ömer'i
Babel'i evet. Evet.
Savaş abi statta izleyip geldiği için.
ben Ömer'in bu kadar isabetsiz ortaları, bir şeyler yapmak isteyip yere en çok düşen, isabetsiz orta atan, top kaybı yaşayan mücadele etti ama bu sol bek.
Tabii canlı izledim. Evet.
Yani orada Ömer'in uzun zamandır sol bekte oynamadığını biliyoruz. Yani sonuçta Galatasaray'da totale vurduğumuz zaman 2 ya da 3 kere sol bek oynamıştır yani. <laughs> Fazla oynamadı. Dolayısıyla böylesine ağır bir zeminde de haksızlık da etmek istemiyorum ama kötü olarak baktığım zaman yani en kötüsü oydu. İyiler arasına baktığımız zaman oyuncu değişikliklerine kadar özellikle ilk yarı Galatasaray çok iyiydi. Mesela kale tercihi yapmak bazen çok önemlidir. Bugünkü karşılaşmada neden önemliydi? Galatasaray ilk yarı temiz olan kaleyi tercih etti. İlk yarıda orada 2-0, 3-0 yakalayıp ikinci yarı ben rahat bir maç çıkarırım diye düşündü. O 1-0'lık skor yetmedi. İkinci yarı Kasımpaşa o zeminin iyi tarafın olduğu Muslera'nın koruduğu kaleyi iyi kullandı. Çok atak gelmeye başladı. Galatasaray'ın da aynı Kasımpaşa'nın yaşadığı sıkıntıları uzun toplarda top oraya geldi ve gitmemeye başladı. Oyuncu değişiklikleri Yani hiç kimse bana kızmasın ama şimdi tabii ki çok şey tartışacağız ama 70 Fatih Hoca'nın uğurlu rakamı falan mı acaba ya?
Bir ara 65'ti.
65 ile 70 arasına bak 70'tir. 70 daha fazladır. Bak 65-70 arası. 65 70'e kadar bekliyor.
70'e kadar bekliyor mu diyorsun?
Sahanın içinde Babel'in ikinci yarı var ya. İlk yarıda bir iki tane mesela Yalçın Ayhan da maçı çok iyi gözle izlemiştir.
Dün de Erol Hoca ile alakalı konuşmuştuk bunu.
Serdal da aynı şekilde bunu konuşacaklardı ama şurada Babel'in ikinci yarı formasında kir yoktu ya. Bütün futbolcuların o çamurlu formaları varken ilk yarı ve ikinci yarı herhalde sahaya düşmeyen tek adam belki de Babel'dir yani. Bu kadar böylesine önemli bir maçta. Geçen hafta kupa maçında dedik ki sağ tarafta Yedlin'le beraber uyum sorunu. Bir tane şutu var galiba ilk yarı. O da kalecinin üzerine vurdu. Onun dışında böyle oyunu domine eden bir şeyler yapmak isteyen bir Babel yoktu. Bundan sonra Feghouli falan geldiği zaman Babel'in işi zor. Hakikaten zor yani. Şimdi oraya da değineceğiz. Galatasaray'ın Saracchi, Emre Taşdemir, Feghouli, Arda geldiği zaman bundan sonra müthiş bir forma yarışı olacak. Gerçekten de yarış esas şimdi başlıyor.
Tabii.
Ya bu forma yarışında Babel'in önünde olabilecek bir Kerem Aktürkoğlu da var.
Kerem Aktürkoğlu var, Feghouli var.
Artık bunu da herhalde rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz.
Çok net bugünkü bu saha şartlarında, bugünkü ortamda, bu soğuk havada çok net gösterdi. Atmış olduğu gol takipçilik, aradan orada sıyrılıp topa vurması ve oyun içindeki o driplingleri. Bunun dediğim gibi bu zemine en çok alışkın olan futbolculardan bir tanesi de sen de yıllarca futbol oynadığı için biliyorsun. O Erzincan'a biz kupa maçında gittik Kerem. Böyle bir zemin, o hava şartları tecrübe olarak belki birçok oyuncudan daha fazla böylesine zeminde oynamıştır.
Evet.
Onun dışında yani maçın galip tarafı Onyekuru kırılma anı. Onyekuru'nun dışında o penaltı hiç kimse alamazdı. Belki Kerem Aktürkoğlu alabilirdi. Bak oyun içine baktığın zaman Kerem Aktürkoğlu da o yana çıkmıştı.
Doğru.
Eğer orada Babel olmuş olsaydı o penaltıyı asla alamazdı.
Zor.
Kaleci de maçın çok inanılmaz kurtarışlar yaptı. Fakat orada Onyekuru'yu bıraksa belki top avuta çıkacak. Bunu da net olarak söyleyelim. Ama Onyekuru o kadar net sezdi ki o pozisyonu penaltı alacağını, koşarken o penaltıyı alacağına inanmıştı yani. Çok net. Maçın bugün kırılma anlarından bir tanesi oydu. İki kaleci de maçın önüne geçti. İlk yarı Muslera neredeyse topa yatmadı yani baktığın zaman.
Tabii.
İkinci yarı birkaç top geldi. Çok iki tane hem Markan hem Luyindama'nın aynı anda çıktıkları topta Muslera da çıkmasaydı o top aslında gol olmayacaktı. Çok net bir şekilde.
Net.
Ama güzel bir galibiyet, iyi bir galibiyet Galatasaray açısından böylesine bir ağır zeminde, böyle bir havada bu kadar eksiğe rağmen iki tane bekinin olmadığı yerde baktığın zaman, yani iki tane sol bekin oynamadığı bir yerde bu kadar eksiğe rağmen alınan galibiyet herhalde yarış şu anda Beşiktaş'ın da alacağı sonuca göre bundan sonraki için süreç için gerçekten çok bambaşka bir süreç olacak gibi gözüküyor.
Doğru. Doğru. Kesinlikle.
Serdar Kelleci, belki maçın içinde tartışılan pozisyonlar var. Belki galibiyet son bölümde bir penaltı golüyle geldi. Akan oyundan değil. Ama herhalde çıkardığı kadro itibariyle Fatih Hoca'nın da bu 3 puanda ciddi bir payı var.
Tabii ki maç öncesi yorumlara baktığımız zaman hocayı çok çok eleştiren <laughs> eleştiri yağmuru vardı maçın önünde.
Ama hocanın ana fikri şuydu aslında. Biraz daha fizik kapasitesi, Savaş'ın belirttiği üzere fizik kapasite olarak sahada gerçekten o dinamizmi sağlayacak oyunculara yer vermekti plan. Burada işte Ömer'di, Eteboy'du, hatta Luyindama tercihi de bu yüzden diyebiliriz. O ayakta kalabilen oyuncuları yeğledi ve Babel tercihini de aslında bir nebze anlayabiliyorum. Neden? Şut atmak.
Şut.
Yani hoca belli ki plan şu olmuş. Yani vurabildiğiniz kadar vurun demiş oyunculara ve 8 şutla falan.
Ama anlatamamış.
İlk 2-3 dakikada bile aslında bu belli ediyordu kendini.
Anlatamamış. Yani sahada en çok bekleneni yapamadı.
Tabii.
Demek ki o iyi anlamamış yani. Hoca yine anlamamış.
Ama bir plan var mı? Var. Hani bu tip maçların tabii ki Yalçın Ayhan daha iyi yorumlayacaktır ama bu tip maçların taktik senaryosu biraz sınırlı kalır. Çünkü kısa pasla yapamazsın. Galatasaray kısa pas organizasyonu yapan bir takım. Bugün ise tam tersini yapmak zorunda olduğun bir maç. Uzun oynamak zorundasın. Hatta yanındakine bile pas verirken topun dibine inerek vermek zorundasın böyle sahada. Yani yerden bırakayım falan dediğin anda top takılı kalıyor bir yere.
Normalde beklenen şey bugün istenmeyen şey bu şartlarda.
Tabii ve oyuncular yalnız çok ilginç. Bu hep bu tip sahalarda oyuncular 15. dakikadan sonra anlıyorlar bunu. Yani topun dibine inmeyi. Şimdi yanına pas veriyor yerden. Ya niye yerden veriyorsun bu pası? Topun dibine inip 2 metre ötene bile atsan dibine dipleyeceksin topu, öyle gireceksin. O tercihler hep 15 dakika iki takım da aslında biraz bocaladı. Yalnız benim dikkatimi çeken Galatasaray'daki o ısrar, oyunculardaki ısrar. Mükemmel oynayan bir Galatasaray yoktu bugün. Ama penaltı anında Marcao muydu o eşeleyen penaltı noktasını?
Marka ve Onyekuru.
Onyekuru.
Onyekuru ile beraber ikisi.
Ya çok enteresan bir görüntü. Yarın Galatasaray eğer şampiyon olursa bu şampiyonluk hikayesinde çok önemli bir detay olarak kalacaktır.
Bence sezonun şu ana kadarki en güzel iki karesinden biri.
Kesinlikle.
Diğeri de Adem Ljajic'i Beşiktaşlı futbolcuların bir meşale gibi havaya kaldırması.
%100. Ya bu ne demek? Futbolcuların dedim ya, Galatasaray mükemmel mükemmel bir oyun oynamadı ama şu adamın şu çamurun içine bulanmış, neredeyse yüzü gözükmeyecek adamın
Fotoğrafta görüntü de bu arada.